Merhaba sevgili koçlar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor onunla bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay sizin için biraz hareketli görünüyor. Yani mücadele vereceğiniz, istediğiniz şeylerin peşinden gideceğiniz, bunlar için emek vereceğiniz bir dönem olacak. Ve bazı değişim dönüşümleri yaşayacağınız bir dönem olacak. Ee, bazılarınız için bir rekabet ortamı olabilir. Rekabet e, yaşayacağınız ve kazanmak isteyeceğiniz ya da elinizde tutmak isteyeceğiniz e, bazı durumlar, konular olabilir. Bunlar için mücadele edeceksiniz. Bu mücadelede e, elinizdeki gücü, yani donanımınızı e, ekleye ekleye daha da güçlendirerek ve adil yollardan e, yolunuza devam ettiğiniz takdirde başarıya ulaşabilirsiniz. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız bir ay olacak. Daha öncesinden başladığınız, emek verdiğiniz, çok istediğiniz bir konuyla emek verdiğiniz bir durum artık sona yaklaşmış. Bu ay içerisinde bu sonucu almanız mümkün görünüyor. Bir başarı durumunuz var ve bu başarı sizin kendinizle gurur duyacağınız, kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir başarı olacak. İstediğiniz bir konuda, hayatınızla ilgili istediğiniz bir konuda e, ya da birkaç konuda e, istediğiniz seviyeye ulaşacağınız e, enerjiler mevcut. Yani bu ay istediğiniz seviyede bazı durumları görebilirsiniz. Bu bolluk bereket olabilir. Yani maddiyatla ilgili de olabilir. E, hayattaki diğer duyguların bolluğu, bereketi de olabilir. Mutluluk, huzur, e, duygusal, içsel yönden de olabilir. Ama bir şeyler istediğiniz e, aşamaya gelecek. Bazı değişimler yaşayacaksınız. E, bu değişimler bazılarınız için biraz zorlayıcı etkiler taşıyabilir. Bir şeylerden vazgeçmeniz, bazı kalıpları, e, düşünce kalıpları olabilir. Yıkmanız gerekip e, bir şeyleri değiştirmeniz gerekecek olabilir. Düzen değişikliği olabilir. Ani hızlı bir şekilde hayatınızda <clears throat> affedersiniz, ani hızlı bir şekilde hayatınızda bir değişim olacak. Bu sizi zorlayacak ama yeni bir başlangıca geçeceksiniz. Bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Bu ay şansınız yüksek. Karşılaştığınız fırsatı değerlendirebilirsiniz. Seçim yapmanız gereken bir evreye geleceksiniz. Bu seçim hayatınızda da yine bir değişime neden olacak. Bu değişim tabii çok ani bir anda bir değişim değil. Yani düşünerek, karar vererek yaşayacağınız kadersel bir değişim olacak.
Bu belki karşılaşacağınız fırsatla bağlantılı da olabilir. O fırsatı değerlendirmeniz hayatınızda değişikliklere neden olacak olabilir. Bu verdiğiniz kararın ardından da zorlayıcı etkiler yaşayacak olabilirsiniz ihtimaller dahilinde. E, ama enerjiler genel olarak yüksek bir mücadele ve istediğini e, almak adına enerjiler var. Tabii istediğinizin peşinden koşarken, e, emek verirken, çalışırken kendinizi de unutmayıp biraz dinlenmeniz konusunda, kendinize vakit ayırmanız konusunda da yine uyarabilirim sizi. Bir de istediğiniz şeyi almak için yapacağınız hamleleri e, aceleye getirmeyin, sabırsız davranmayın. E, doğru zamanda hamle yapmak için dikkatli davranın diye belirtebilirim yine. E, bu arada bu ay içerisinde e, ateş enerjisinde yani Koç, Aslan ve Yay burcundan birileri karşınıza da çıkabilir. E, bu kişi karşınıza çıktığında hayatınızda kalması, yanınızda olması için özen göstermenizi öneririm. Çünkü sizin hayatınızda bir şeylerin e, istediğiniz aşamaya gelmesi konusunda size katkı sağlayacak kişi olabilir. Evet, bir şeyleri istediğiniz seviyeye getireceksiniz ama bu konuda destekleyici ve yardım sağlayacak kişi olabilir. Bu kişinin özelliklerini de genç, özgüvenli, hırslı, tutkulu, bir yandan neşeli, sevecen, e, istediğinin peşinde koşan yapıda biri olarak belirtebilirim. Ve sabırsız, aceleci bir yönü de olabilir yine. E, dediğim gibi Koç, Aslan ya da Yay burcundan biri olabilir. E, hayatınıza gelen kişilere dikkat edin bu anlamda. Aşk konusunda konuşacak olursak, ilişkisi olmayanlar için de yine belirttiğim özelliklerde ateş e, elementinden biri karşınıza çıkabilir. Çok ani bir şekilde çıkabilir. Hayatınızda ani bir şekilde e, bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. Bu ay böyle bir enerji mevcut. İlişkisi olanlar için de e, bu ay ilişkinizin kademe atlayacağı, ilerleme kaydedeceği e, bir ay olabilir. Yani ciddi kararların alınabileceği, ilişkinin daha ciddi boyuta taşınabileceği, e, evlilik kararı e, veya aileye duyurma kararı alınabilecek bir dönem olabilir. İlişkinizde istikrar ve güvenin artıp e, yeni kararlara geçeceğiniz bir dönem olabilir. Tabii bu aldığınız kararlarla birlikte bir düzen değişikliği de yaşama durumunuz mümkün. Evet, melek kartlarına gelecek olursak ilk kartımız iste.
Bu durum, e, bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Evet, bu ay istekleriniz konusunda destekleniyorsunuz. Yani evren size iste diyor. Ee, siz zaten emek veriyorsunuz, isteklerinizin peşinden gidiyorsunuz. Evrene de bunun enerjisini yayın. Diğer melek kartımız mutluluk kartı. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anlarını mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak verir. Evet, bu ay mutlu olacağınız bir ay olacağını söyleyebilirim. Yani bu ay içerisinde kazanacağınız zaferler, özür diliyorum, bekletiyorum. Evet, bu ay içerisinde kazanacağınız zaferler mutluluk e, elde etmenizi sağlayabilir. Ya da bu ay içerisinde e, istediğiniz seviyeye gelen durum, duygular sizin mutluluğunuzun artmasını da sağlayabilir. Zaten istediğiniz şeylere ulaşmakla ilgili enerjiler vardı. Fırsat, şans demiştik. E, bu ay mutluluk sizi bulacak olarak görüyorum. Evet, Rumi kartımızda ilahi annenin tezahürü. Bu kartımızda e, artık ektiğin tohumların meyvesini almakla ilgilidir. Yani e, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız. Biraz önce de demiştik. Daha öncesinden başladığınız bir işin çoğu gitmiş, azı kalmış ve siz karşılığını bu ay alacaksınız. Evet, mücadelenin olduğu bir ay ve birçoğunuz için bu mücadelenin artık sonunun olduğu bir ay olarak görünüyor. Ee, enerji yüksek, hareketli bir ay olarak görüyorum ve umuyorum çok da güzel bir ay geçirirsiniz. Bu ayın açılımı bu şekilde sevgili koçlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.